Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda daha sizlerleyim. Bugün K416'yı çıkarmaya çalışacağım. Umarım kısa bir şekilde çıkar çünkü gerçekten biraz pahalı. Başlıyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber şöyle bir tane başlayalım. Evet. Zaten ilkinde beklemiyorduk. Tekrar başlıyorum. Başlayalım.
Cache cleared. Standing by for decoding.
Ara bakalım.
Attempting decoding using an advanced key.
Onu 60'a düzleyeceğim. 60'a düzledikten sonra 10'lu açacağım.
Warning. System nearing overload. Attempting decoding using an advanced key.
Hadi. Mavi. Ya aslında burada morların gelmesi de bayağı işimize yarayacak da. Bir onlu patlatalım.
Decoding system online. Standing by for commands.
Hadi ya, iyi bir şey çıksın. 2 mor, 3 mor, 4 mor, 5 mor, 4 mor. Aynen 4 mor attı. Olur. 4 mor attı zaten 3'ü. Bunun durumu ne? B durumu, S durumu, bu bayağı iyi S. İyi, bu ikisi iyi. Bir onlu daha patlatacağım.
Decoding system online. Standing by for commands.
Hadi başla bakalım. Hadi be. Bir mor. Oy, bu sefer kötüydü. Gerçekten de kötü attı. Hadi be abi, uğraştırma bizi.
System online. Standing by.
Bu sefer de şu tarafa doğru çevireceğim. Bir mor. Ya bir mor attı yine ya. Ya tamam artık anladık ya. Nedir abi? Zaten 30 kez diyor. 30 kez sonra zaten atacak bu. Bir zahmet at yani de. Ondan önce bir kere çıkarsak çok güzel olurdu. Haydi bakalım. Tekrardan
Decoding system online. Standing by for commands.
çevir bakalım şu tarafa doğru. Bir mor, iki mor, iki mor attı. Arka 12. Atla abi bunları. Daha henüz güzel bir şey atamadı. Şu 20 kez kaldı. Ya bunu yapma da bize bir at be. Hadi şu sona gelmeden at bize ya. Son kaldı zaten. Şu onu da at bana.
Decoding system online. Standing by for commands.
Hadi abi, hadi gözünü seveyim. İyi bir şey gelsin lütfen. Evet, baş geldi.
Evet arkadaşlar, son onluğumuzu açıyorum.
System online. Standing by.
Ya gerçekten şu anda yani bana S falan atman lazım. En önemli nadirlerden bir şey atman lazım ya. Oy, hadi bakalım. Hadi güzel bir şey. Güzel bir şey. Mavi. Ya
Graphics are available. Data retrieved.
yani o kadar harcadıktan sonra bu mudur yani? Evet arkadaşlar, bunu çıkardık. Yani nadirliği çok fazla iyi değil. Evet, görünüşü. Evet arkadaşlar, yani bu istediğim gibi çıkmadı. Ama yine de fena değil. Kötü değil çünkü. O zaman hazırsak oyunu oynayalım.
Küçük şalta bakıp geliyorum hemen.
Aha.
Oldu.
Grafik şey çıktı. Ekran kartı.
Ananı sikeyim adam. Ben adamın üstüne bıçakla koşuyorum, o benim üstüme bıçakla koşuyor.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim bak. Silahı önce çeken kazanır.
Bot ya. Oyuncu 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 oyuncu.
Böyle bot mu olur la? 7 diski.
Your eyes wide open.
Tamam, wipe out. Hoho.
Konteynere ok atayım.
Yemişler. Yemişler komple. Binada deli gibi ses var. Ananı sikeyim. Ulan yine mi beni buldu amına?
7. Onun var ya canı çok az biliyor musun? Ama o gitti, kaçtı o.
Kaç kişi?
Bir kişi gördüm sadece.
Atladı biri.
Olan beni kör etti anasını. Burada önümde.
Düştü. Diğeri bilgisayar odası. Yardım kaldı.
Bayağı vurdum ona. İki hit yedi benden. İstiyorsan kaldır. Böyle rushlayalım. Ya da vur öldür ya.
Gel hadi gel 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 geliyor.
Oradan mı geliyor?
Aha.
Nox.
Aa, Nox nereden geliyor lan bu Nox?
Buradan gelirse aldım. Sen orayı tut.
Be sharper. We don't have time.
Kaldırıyorum.
Tamam. Buraya bakıyorum ben, haberin olsun. Burada mı?
Bu tarafta, bu tarafta. Helal.
Wipe wipe.
Helal.
Do better next time.
Tamam.
Scar var.
Bir önce çantayı alayım.
Oo, iyi iyi.
Güzel ya, vurduğum eleman iyiymiş.
Buna da hiç loot yapmamış ki abi adam. Bir tane demir şey çıktı. E şey nereye gitti abi o zımbırtı?
Oo, burada lan. Şeyde bilgisayar odası var ya şurada.
Merdivenin girişinde bir tanesi.
Dikkat et.
Sen hala benim önümde mi?
Enemy hit. Watching.
Wipe at, wipe at.
Hele.
Sikerler adamı şaşkın.
Oy ne diyorsun?
Bu adam bir candı.
Kafa attım kanka direkt.
Çok ağır değilim lan. 38 kiloyum. Gelirdim.
He. Duvar kırıcı var mı bu maç? Yok. Ananı sikeyim.
Tamam düşürdüm bir tane. Bir tane düşürdüm. Aa.
Ya.
Ölme, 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 ölme.
Ben öldüm bile amına.
Hacı ben dışarıdan oynayayım mı? Sen neredesin?
Tamam ben buradan oyalıyorum. Ben aynı buradayım.
Oradan mı oynayacağım?
Oyalıyorum işte, sen dolanacaksan buraya. İki, oğlum bir tanesi 6 seviye.
Sağlı sollu.
Heklap'ın kaskı 6.
Benimkini almıştır.
Biri sağda da.
Ultisini bekliyordur pezevenk. Ne dedim? Ne dedim ben? Diğeri olur, dikkat et.
Su mu?
O.
Botumuzu aldı.
Ananı! Oğlum timsah geldi lan.
Timsah mı öldün lan?
Tek attı timsah. <laughs>
<laughs> Abi failliklerle dolu bir maçtı, Allah kahretmeye.
Buradan geçmişler, tamam mı?
Adam burada yukarıda yatıyor.
Ulan tam yanınıza koşuyordum ha.
Şu konteyner dibinde beni tutsana kanka. Fullenmeye.
Посмотри, what have you done? Dragonfly free. Enemy wicked.
Helalsin. Aa, adam canlı basmamış geri zekalı. Bana asist yazdı.
Var.
Var. Var var. Burada.
Camda, camda.
İçeride kapıda tam. Yok yok, camda değil, kapıda.
Camda, camda, camda. Hayır ya, şeyde attı. Bir de üstte. Nak. Şeyin içinde. Konteyner içi. Karşıda adam var bak. Evet, oradan sıktı bana. İçeriden gelecek. Love, love, love. Çok love. Bir geri oyna istersen beni. Nice. Kanka bana oyna istersen.
Stop complaining. Get up and fight back.
Sonra master'ı tutalım beraber. Süresi bitmeden. Kanka buradan gelmiş ya. Soldan geldi. En solda. CL'si var. Abi nasıl vuruyorum bu kadar ya? Vyron benim vurduğum adam kaldırmış adamını bu arada. Aynen oradaydı. Sağda sağda.
What have you done?
Ya, bak geliyor geliyor geliyor. Nice. Bana bir can lazım ya.
Releasing dragonflies.
Gitmedi ya.
Wait for my intel.
<laughs> Nereye? Atıyorum. At. Heh.
Yapma yapma yapma. Fullenme fullenme. Geri çık geri çık.
Abi nereden görmedim bile ya.
Geri çık, tutacağım.
Abi
Direkt.
Camdan sıktı.
çok acele etmen lazım.
Buradan geliyor.
Come this way.
Şuradan geliyor, şuradan geliyor.
Ya beni vurdu. Fullenmeyeyim ne olur ya.
Tamam tamam, bitti bitti bitti.
Nice.
Do better next time.
Helal lan hacı.
Şerefsiz.
Ya
Dizi kapanmıştır belki. Bak da açıksa girelim ya, fark etmez benim için.
Şey girek ya. Leal normal girek.